Geldin diyoruz, ayrılıyoruz. Evet, sektörün olmazsa olmazı Solar Enerji Grubu ve bu grupta da Solar Enerji deyince bu ülkenin yetiştirdiği gerçekten esnaflığıyla, karakteriyle, eğitimiyle, donanımıyla üst düzey bir arkadaşımız, dostumuz diyoruz kendisine. Önder Bey aküleriyle, Megacell aküleriyle fuarda yerini almış başkentin gururu firmalarımızdan bir tanesi. Kendisine de merhaba diyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Nasıl geçiyor Önder Bey fuar?
Gayet yoğun.
TÜYAP'tan sonra Ankara inşallah şaşırtmamıştır bizi, değil mi?
Yok, yani şaşırtmadı. Ankara'da gene bizim hani zaten eski müşterilerimizin olduğu bir bölgemiz. Yani beni herkes tanıyor. Ha, burada yeni müşterilerle tanışmıyoruz ama eski müşterilerimizle yeni projeleri konuşuyoruz.
Firma ne güzel.
Dolayısıyla ama marka olarak da bizim bulunmamız fuarda insanlara tabii mutluluk veriyor.
Kesinlikle.
Burada amacımız satış değil zaten. Yani Megacell olarak kendimizi marka olarak göstermek, biraz daha akümüzün tanıtımını yapmak. Bilmeyen insanlara, eski müşterilerimize gene yeni bu teknolojiyi tanıtmak. Ama oldukça da iyi bir ilgi var. Çok memnunuz bundan. Yani Megacell markamız, tabii benim de katkılarım var bu işte.
Kesinlikle.
Uygulamada gerçekten başarılı bir akü.
Kesinlikle. Sahada ben bizzat şahidim ve her zaman da hakkınızı teslim ediyorum.
Megacell artık çok başarılı.
Ki ben de kendi aracım için bu aküyü tercih ederken daha marka gücünü bilmeden, markanın arkasındaki sermaye yapısını bilmeden sizin background'unuza güvenerek, kişiliğinize, karakterinize, esnaflığınıza güvenerek almıştık o aküyü.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Birçok dostumuza tavsiye ettik. Hepsi yurt dışı dahil olmak üzere teşekkürlerini iletiyorlar. Biz de sizin sayenizde teşekkür alıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Ne güzel bir şey. Üretim, hele de yerli üretim.
Şu anda evet. Yani yerli üretim olması çok önemli. Yani yerli üretimin desteklenmesi de çok önemli.
Kesin.
İlla ki bir takım hatalarımız başlangıçta oldu. Bunlar düzeltildi. Bunlarla ilgili yeni geliştirmeler yapıldı. Sürekli üstüne koyarak gittik ve koymaya da devam ediyoruz. Bu konuda kesinlikle Megacell iyi bir marka olma yolunda yürüyor. Bunda hani çok hızlı değil, kararlı adımlarla yürümeyi tercih ettik. Çünkü çok daha hızlı piyasayı sarabilirdik ama bunu istemedik. Biz daha çok belli şeylerin öğrenilerek yürümesini istiyoruz. Çünkü bu akü grubu siz de çok iyi biliyorsunuz. Her cihazda çalışmaz.
Biraz
Doğru ayarlamalar yapılmazsa, doğru kullanım, doğru uygulama kullanımı uygulanmazsa, daha sonra uygulamada doğru şekilde eğer yönlendirme olmazsa müşteri bu aküyü algılayamıyor, tanıyamıyor ve düzgün şekilde kullanamıyor. Dolayısıyla ama bunu sağladığınız noktada bir daha vazgeçilmiyor.
işte o bilgilendirme ya da satış sonrası konusunda sizin desteklerinizin kıymeti ortaya çıkıyor.
Vazgeçilemez bir akü. Gerçekten. Tabii satış sonrası bizim evet, satış.
Özellikle bu tür yeni, henüz piyasanın hakim olmadığı, tanımadığı, acabalarla dolu Kuşkuların yer aldığı noktada siz devreye giriyorsunuz ve size olan güven de akünün yürümesine sebep oldu diyebiliriz.
Doğru. Aynen. Ya tabii burada yerli teknoloji olması, yerli bir akü olması ve bizim bunu tamamen demonte edebilmemiz, yani tekrar montajı yapılmış bir aküyü tekrar dağıtarak herhangi bir problemi olsa bile kullanıcı hatasıyla oluşan şeyler oluyor mesela zaman içerisinde, zamanla bunları dahi biz aşabiliyoruz.
Ya en ufak parçasına kadar.
Mesela içerisine suyun içerisinde kalabiliyor akü. Böyle bir durumda bile bu aküyü biz kurtarabiliyoruz. Yani bu çok önemli bir artı. İşte fabrikanın Türkiye'de olması çok çok önemli. Hatta